Görünce çok şaşırdık, aman aman, robotların kalbi yok sanırdık. Memnun etti en çok da meleği, o artık evimizin yeni bireyi.
Bu videomuzda bundan tam yirmi üç yıl önce Kanal yedi ekranlarında yayınlanan bir dönemin en farklı işlerinden biri olan İyi Aile Robotu Babür dizisinden kısaca bahsettik. İyi seyirler. İlk bölümü dokuz Ekim iki bin iki yılında yayınlanan, başrollerinde Özge Özder, Tomris Oğuzalp, Ekim Maden, Selda Özbek, Hilmi Erdem, Taylan Erler ve Merdin Deniz gibi isimlerin yer aldığı, yönetmen koltuğunda Yücel Uçanoğlu'nun oturduğu, senaryosunu ise Fatih Solmaz'ın kaleme aldığı İyi Aile Robotu Babür dizisi yayınlandığı dönem oldukça konuşulmuş ve konusuyla dikkat çekmiştir. Dizinin konusundan bahsedecek olursak, Babür aslen Japonyalı olmasına rağmen devrelerinden geçen Türk yağı ve elektriği sayesinde içimizden biri olmuş bir robottur. İyi aile robotudur. Ev içerisinde birçok işe yardım eder. Yemekti, temizlikti falan hiç gocunmaz, şikayet etmez. Yardımseverdir, samimidir, hayata karşı pozitiftir. Sultanahmet'te halı dükkanı bulunan babaya Japon müşterilerinin hediyesidir Babür. İş yerine gelen Japon aileyi evinde misafir eder ailemiz, ellerini sıcak sudan soğuk suya sokturmazlar. Memleketlerinden binlerce kilometre uzaklıkta evlerindeymiş hissini yaşatırlar onlara. Japon aile de Türk ailesinin misafirperverliğinden çok memnun kalır ve ülkelerine döner dönmez son teknoloji ürünü olan robotu Türkiye'deki aileye gönderirler. Japonyalı aile A dört kağıdına İngilizce olarak yazdıkları notta sever ailesine teşekkür ederler ve bu notu da robotumuz Babür'ün üzerine yapıştırırlar. Babür'ün akıbeti böylelikle belli olur. Başta şarjı olmadığı için çalışmaz Babür. Ev içerisinde çok yer kapladığından şikayet edilir. Bu yüzden evin küçük oğlu Umutcan'ın odasına konulur. Umutcan, Babür üzerindeki incelemelerine son hızla devam eder ve Umutcan, Babür'ün göbeğinin biraz altından uzanan kablosunu bulur. Prize takar ve robot çalışmaya başlar. Böylelikle teknolojinin insan karşısında çok da uzun bir süre dayanamayacağını kanıtlar. Ama ilk dakikalarda ne hikmetse fişten çıkartılınca çalışmaz Babür. Ayarları ise ilginçtir ki üzerine yapıştırılan kontrol cihazı görünümlü hesap makinesi sayesinde yapılır. Evin dahi çocuğu Umutcan da yalnızca bir düğmeye basarak robotumuz Babür'ü çalıştırmayı başarır. Ancak Babür, Japon örf ve adetlerine göre tasarlanıp dizayn edildiği için gözlerini dünyaya açtığında ilk olarak Japonca selam verir. Umutcan, Yılmaz ve tek tuşla Babür'e İngilizce konuşturmayı başarır. Çeşitli denemeler sonucunda Fransızca, Rusça derken Babür en sonunda Türkçe konuşmaya başlar. Ama Karadeniz şivesiyle konuşmaya başlar Babür.
Uy uşağım, ne ettin öyle?
Ha, Türkçe konuşmaya başladı.
Konuşurum tabi. Sen benim kim olduğumu biliyor musun?
Ama bir dakika ya. Bu niye böyle Temel gibi konuşuyor?
Şu anda Karadeniz bölgesi seçili de ondan.
Ha uşağım, onun yanındaki düğmenin yanında küçük bir düğme var. Onunla bölge ince ayarı edebilirsin. Ya da bırak dağınık kalsın da.
Yetenek Sizsiniz yarışmasına katılıp aksan yaparak ülkenin en büyük yeteneği olduğunu kanıtlamaya çalışan yarışmacı gibi şiveleri ardı ardına sıralar Babür. Karadenizli, Trakyalı derken zamanla tam bir İstanbul beyefendisine dönüşür tabii ki.
Tebe şimdi de ettin beni Trakyalı. Hepten aykırı gitmektense böyle kalsın daha iyi. Merhaba.
Heh? Normal bir şekilde konuşmaya başladı ya.
seksen altı dil, yedi yüz doksan altı şive konuşabilir Babür. otuz bin beş yüz altmış üç yeni dil ekleme kapasitesi de vardır. Aynı zamanda Pentium dört, bin altı yüz elli G B, iki yüz elli RAM hafızaya sahip olan bir robottur. Ama gel gör ki evde domates soydururlar, bulaşıkları yıkatırlar, yemek yaptırırlar Babür'e. Çocukların odasını toplamak ve ödevlerinde onlara yardımcı olmak da yegane görevleri arasındadır. Ailedeki herkes robotu kendi işleri için kullanır yani. Evin küçük ufaklığından babaanneye kadar herkes robotun fonksiyonlarından faydalanır. Babür zamanla herkesin sevgisini kazanır. Apartmanın kapıcısıyla bile güzel bir ilişkisi vardır. Hatta kapıcı Babür'e robot diye seslenerek aralarındaki bağın ne kadar kuvvetli olduğunu kanıtlar. Ancak aşk titanyum, karbon, silisyum dinlemez. Robot da olsa aşık olur Babür, evin kızı Çağla'ya. Dizinin final bölümünde Babür eve gelen icra memurlarına teslim edilir. Bizim de aklımızda güzel bir hatıra olarak kalır.
Acaba hala yaşıyor mu?
İnşallah ölmemiştir. Allah onu bize bağışlasın.
O bize hep yaranmaya çalıştı ama biz onu bir türlü anlamadık ki.
Ya o kadar da abartmayın. Alt tarafı bir makine. Ya bozulursa hurdacıya veririz, olur biter.
Ne kadar duygusuzsun Turgut. Nasıl böyle konuşabiliyorsun?
İyi Aile Robotu Babür'ü hepimizin Emret Komutanım dizisinde canlandırdığı Ahmet Başçavuş karakteriyle tanıdığı Naci Taşdöğen canlandırmıştır. Dizi hakkında sözlüklerde yazılan bazı yorumlar ise şöyle.
Bir Kemal Sunal filminden esinlenerek yapıldığını düşündüğüm dizi. Zira o filmde de Şaban'a Japonya'dan Fatma Girik'in Cyborg'u yollanıyordu. Robot on üç milyara mal olmuş ve daha iyi rol yapsın diye prodüksiyon robotun içine tiyatro mezunu birini koymuş. Makara yapmak için izlediğim fakat neredeyse ağlayacak bir hale geldiğim iğrenç bir dizi. Bu dizi Arjantin'de olsaydı eminim isyan çıkardı. Kesinlikle bugüne kadar çekilmiş en kötü Türk dizisi, hatırlamak bile korkunç. Bir zamanlar her bölümünü izlediğim dizi. Evet, yaptım bunu. Jeneriğini Babür söylüyor sanırdım. Babür evin kızına aşıktı. O kız bilgisayarı bozmuştu. Bu dizinin hiç unutmadığım bir sahnesi var. Evdekilerden biri bilgi yarışmasına katılmaya hak kazanıyordu. Yarışmaya katılacak kişinin yerine Babür'ün üzerine takım elbise giydirip Bilgi yarışmasına çıkarıyorlardı. Sunucu da onun robot olduğunu fark etmiyordu. Yine de severek izlerdim diziyi. Aklımda yer eden ilginç dizi. Geçmişe dair pek az şey hatırlarım. Diziden aklımda kalan notlar şunlar. Evin hanımı Babür'ü her işinde kullanır, sağa sola koştururdu. Hatta robotcağız bir gün bunlara dayanamayıp bozulmuştu. Babür'ün yarışmaya katıldığı bölümü ben de hatırlıyorum. Evin babası katılacaktı fakat korktu. Babür'ün etrafını kaza geçirmiş gibi bandajlarla sardılar. Şapka ve gözlükte takıp yarışmaya çıkardılar. Yarışmayı kazanırlarsa araba ödülü veriliyordu.
Kanal yedi ekranlarında sadece on yedi bölüm boyunca izleyici karşısına çıkan İyi Aile Robotu Babür, alınan düşük reytinglerden dolayı çok kısa bir süre ekranda kalmıştır. Diziyi hatırlayanlar, sizce dizi nasıldı? Güzel bir dizi miydi? Yoksa söylendiği gibi Türkiye'nin en kötü dizisi miydi? Yorumlarda görüşlerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Bir videonun daha sonuna geldik. Videomuz hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.
Ben geleneksel Türk ara soğuklarından çiğ köfte yapıyorum. Öyle emir aldım.
Bir yaşıma daha girdim. Yüz yıl yaşasam çiğ köfte yapan bir robot göreceğim aklımın ucundan geçmezdi.